Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bu hafta bildiğiniz üzere 3 tane halka arzımız var. Hedef Holding'in incelemesini yapalım. Bakalım şirket ne iş yapar, bilanço durumu nasıl, kaç lot düşer, hepsine bakacağız arkadaşlar. Hedef Holding bünyesinde Hedef Holding'in ana temasını oluşturan tamamına sahip olduğu şirketler var arkadaşlar. Hedef Girişim Yatırım Ortaklığı, Hedef Portföy ve Info Yatırım gibi 3 tane ana teması var. Ve bunlar yanında holdingin ortak olduğu şirketler var arkadaşlar. Bunlar işte ne? Seyitler Kimya gibi ve diğer teknoloji şirketleri gibi bunlarda ortaklıkları var. Hedef Holding arkadaşlar beğendiği şirketlere, daha çok teknoloji şirketlerine de ortak oluyor. Oradan onlara kaynak sağlıyor, büyümelerini sağlıyor ve beraber para kazanıyor gibi bir durum var holding bakımında. Hedef Holding'in ana şirketlerden birisi de Info Yatırım arkadaşlar. Info Yatırımı çoğu borsacı arkadaş bilir. Gerek borsada gerekse diğer sermaye piyasası araçlarının alımında satımında aracılık ve danışmanlık hizmeti sunuyor. Halka arza ilişkin genel bilgilere bir bakalım arkadaşlar. Durum nedir? 60 milyon lot halka arz edilecek. Halka açıklık oranı %20 olarak gerçekleşecek. Halka arz fiyatı 1 TL 96 kuruş arkadaşlar. 1 lira 96 kuruş ve %21 oranında iskonto uygulandığı belirtilmiş. Halka arz büyüklüğü 117 milyon 600 bin TL olarak gerçekleşecek. 14 ve 15 Ekim tarihlerinde talep toplama işlemi gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Perşembe ve Cuma günü talep toplama işlemi gerçekleştirilecek. Maalesef bütün aracı kurumlardan halka arza katılamayacağız arkadaşlar. Ben İş Bankası'nı listede görmemiştim. Liste böyle arkadaşlar. Dağıtım şekline bir gelelim. Eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. Fakat bir sıkıntı var. Bireysele %35'lik bir kısım ayrılmış. Çalışanlara %5, yurt içi kurumsal %40, yurt dışı kurumsala ise %20'lik bir kısım ayrılmış arkadaşlar. Bize 21 milyon lot düşüyor. Yani şu tabloya baktığım zaman diyorum ki halka arzlara olan talep gayet iyi durumda. En son 200 bin talep civarı gelmiş. 200 bin yatırımcı halka arza katılmış. Aman aman hacimli bir halka arzı değil. Yani buna ne gerek vardı böyle bir duruma? %35 bireysel çok az bir kısım arkadaşlar. Ben bu tabloyu hiç beğenmedim. Ayrıca %40 ve %20'lik bu kurumsallara dağıtılacak pay da belirsiz durumda arkadaşlar. Çünkü izahnamede şöyle bir açıklama var. Ben size onu göstereyim. Bakın, kurumsallara verilecek pay miktarına Info Yatırım, şirket ve Sibel Gökalp birlikte karar verecek demiş arkadaşlar. Burada da kendileri oturup karar verecek ve seçecekler. Yani işin özeti, bu tabloyu nereden tutarsan tut elinde kalıyor dostlar. Bakın bu halka arz tavan gidebilir. Çok doğal ama ben olumsuz gördüğümü söylemek zorundayım. Dostlar yine diyorum, hani bu tavan serisine şuna buna engel olumsuz düşünmeyin. Sadece neyin içinde olduğunu bilelim.
Dostlar bir de şu günlük geri alım taahhütüne ilişkin bir durum var. Burada da bir yanlış anlaşılma var. Bunu da açıklayayım. Şu açıklama şöyle. Şirket paylarının borsada işlem görmeye başladığı gün dahil olmak üzere 5 işlem günü süreyle her gün açılış seansına halka arz fiyatından, yani 1.96 fiyattan talep girilecek arkadaşlar. Info yatırım aracılığıyla 1.96 fiyattan günlük 2 milyon emir girilecekmiş. Dostlar burada her gün alım gerçekleşmeyecek. Adam 1.96 TL'ye 2 milyon lot emir atacak. Hisse 1.96'ya gelirse emir çalışır. Yoksa çalışmaz. Sanki burada şöyle bir algı oluşuyor. Her gün 2 milyon lot toplanacak piyasadan. Hayır, adam mal toplamayacak. Sadece 1.96'ya emir atıyor. Öyle düşünün. Yani evet, güzel bir şey. Hissenin halka arz fiyatının altına düşmesini engellemeye çalışıyor. Çok güzel. Ama yanlış anlamayalım dostlar. Emir 1.96'ya gelince çalışır. Adam mal toplamayacak piyasadan. Bunu 5 gün süreyle yapacak arkadaşlar. Yani bu güzel oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz Maren'de ilk gün eksi açmıştı. En azından halka arz fiyatının altına düşmeyecek diye bir algı oluşması güzel. Peki diğer taahhütlerde ne var arkadaşlar? Bir yıl bedelli sermaye arttırımı yok. Ve bir yıl boyunca dolaşımdaki pay miktarı arttırılmayacak. Klasik taahhütler. Burada diyecek ekleyecek bir şeyim yok. Bilanço tarafına bakalım arkadaşlar. Şirket ne kazanıyor? 2019 yılında 59 milyon kar var. 2020 yılında 26 milyon kar. 2021 yılının ilk 6 aylık döneminde ise 31 milyon kar yazılmış arkadaşlar. Şirketin karlılığı güzel, bir sorun yok. Şirketin öz kaynakları da sürekli olarak artışta. Bilanço tarafında başarılı buldum. Zaten Hedef Holding'in sahip olduğu Info Yatırım gayet başarılı bir şirket arkadaşlar. Ortak olduğu şirketler de güzel para kazanıyor ve sektörler de güzel arkadaşlar. Şirketin bilanço tarafını, mali yapısını ben güçlü buldum. Kaç lot düşer hesabı yapalım bir. 200 bin yatırımcı gelmişti en son halka arz arkadaşlar. 200 bin civarı. 200 bin olarak 200 bin yatırımcı katıldığını düşünürsek 105 lot düşüyor arkadaşlar. O da 205 TL gibi bir tutar yapıyor. Halka arz fiyatı zaten 1.96 arkadaşlar. 1 lira 96 kuruş. Yani burada fazla talep girebiliriz bence. Hisse fiyatı zaten 1 TL 96 kuruş. Ucuz arkadaşlar. Çok bir para etmez. Dostlar şimdi bir genel toparlama yapalım. Şirketin profili, yatırımları, çalıştığı ortaklar, bunlar başarılı şirketler. Buna diyecek bir sözümüz yok. Ve şirketin karlılığı olsun, öz sermayesi olsun sürekli artış gösteriyor arkadaşlar. Şirket bilanço tarafında da başarılı. Yani hacim kısmı bu aralar bir dikkat çekiyor arkadaşlar. Aman aman hacimli bir halka arz diyemeyiz. Maren'in halka arz hacmi 830 milyondu arkadaşlar ve küçük yatırımcı fazlasıyla karşılamıştı. Burada hacim 117 milyon. Mesela Yeotek'te hacim 100 milyondu arkadaşlar. Yani ya tahtayı kaldırmak isteseler hiç sıkıntı yok, tahta kalkar. Tabi burada şöyle bir durum var. Küçük yatırımcının hareketleri tamamıyla durum belirlemeyecek. Bir de artık yanımızda kurumsal var arkadaşlar. Küçük yatırımcıyla kurumsalın hareketleri, tavrı ve psikolojisi gidişatı belirleyecek arkadaşlar.
Olumsuz tarafta benim gördüğüm arkadaşlar şu, küçük yatırımcı rahatsız edebilir. %35'lik kısmın bireysel ayrılması arkadaşlar. Ve kurumsala dağıtacağı payı da kendisinin karar vereceğini söylemiş. Bunu açıklamıştım arkadaşlar. Kendileri oturup kurumsala hangisini kime vereceklerini kendileri karar verecek. Malın hepsi küçük yatırımcıda olmadığı için küçük yatırımcıda bir hoşnutsuzluk olabilir. Çünkü insanlar doğal olarak yüklü mal alan kişinin ne zaman mal boşaltacağını bilemez. Ya bir tedirginlik yaşatabilir arkadaşlar. Hani dostlar olacak diye demiyorum yani. Piyasanın algısı bu. Bunlar yaşanabilir. Ha bir de arkadaşlar olumlu tarafta gördüğüm 1.96'dan emir girmeleri, en azından halka arz fiyatının altına düşürmeyeceğiz gibi bir psikolojiyi koymuş oluyorlar. Umarım öyle bir sıkıntı zaten 1.96'ya gelmez. Gelirse zaten adamların emri çalışacak. Bu da pozitif arkadaşlar. Diğer taahhütlerden fazla bahsetmeme gerek yok. Onlar klasik taahhütler arkadaşlar. Onların bir etkisinin kaldığını artık ben düşünmüyorum. Evet, en nihayetinde toplayacak olursak olumlu ve olumsuz tarafları siz de ekleyebilirsiniz. Aklıma gelenleri sıraladım ben. Küçük yatırımcının hareketleri, tavrı, gidişatı belirleyecek demek isterdim ama artık tek aktör biz değiliz. Bunu bizim yanımızda kurumsal da var arkadaşlar. Küçük yatırımcıyla kurumsalın psikolojisi, tavrı, gidişatı belirleyecektir arkadaşlar. Şimdiden 5 tavan, 10 tavan, 2 tavan, 3 tavan demek çok yersiz arkadaşlar. Her gün ayrı bir piyasa koşulları yaşanıyor. Bazen atıyorum Amerika'dan satış baskısı geliyor. Endeks eksi 2, eksi 3 basıyor. Bu sefer insanlar tedirgin oluyor. Halka arzdan da çıkmaya başlıyor. Dostlar bunu hani şey düşünmeyin böyle şablon olarak 2 tavan, 3 tavan, 5 tavan, bunu öyle düşünmeyin. Her günü kendi içinde ayrı ayrı değerlendirmemiz gerekiyor ve kademelere bakmamız gerekiyor. Diyeceğim o ki ekran takip edeceğiz arkadaşlar. Hem de temkinli olacağız. Bakalım dostlar. Umarım küçük yatırımcı için hayırlısı olur diyelim. Anlattıklarım bilgi amaçlıdır dostlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlıdır. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.